Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeleğimi bitirmek üzereyim. Ee, robasını birlikte çalışmıştık. Detaylı bir şekilde uzun uzun anlattım size. Ve inşallah şimdi etek kısmındayım. Lastik bölümünü çalışacağım. Ee, üç tane ilik evi açtık. Bakın doksan dört ilmeğiyle başladık. Şu yaka düşürmesini soruyorsunuz. Ee, yaka düşürmesini dört defada keserek e, buraya gelmeden e, dört defa döne döne ördük. İlk önce modelimizi kademe olarak kurdum. İlk önce arka ense kısmını modelini, arkanın modelini kurdum. Ondan sonra bakın kolumuzun modelini kurduk. Kolumuz bu şekilde ve daha sonra ön bedenlerin modelini kurduk. Bu şekilde tamamladık. Bu ön modeli ön bedende nasıl kuruyoruz? Burada yirmi tane ilmeğimiz var. yirmi ilmeğin sekiz tanesini çıkartıyoruz. Geriye on iki ilmek kalıyor. Bu on iki ilmenin üzerine kuruyoruz. Ee, modelimizi on iki ilmekten sonra bir tane düz bıraktım, üç tane düzdüm. Tekrar e, bir tane düz ördük, üç tane toplayıp üç çıkarttık. Bu şekilde bunu isterseniz siz e, ilk sırada da kurabilirsiniz, daha sonra da kurabilirsiniz. Ben şurada bir boşluk oluşsun, daha güzel dursun diye düşünerek bakın bir kademeli olarak daha güzel duruyor. Bu şekilde çalıştım. Evet, şimdi ise ilmeklerimizi bir ters bir düze çevireceğiz. Ee, şurayı da göstermek istiyorum. Koltuk altında şu modelimizin, bakın modelimiz buradan başlıyor ve birbirini takip ediyor. Denk gelmesi için buraya bir tarafa dokuz, bir tarafa on tane ilmek arttırdım koltuk kısmına. Ee, şu şekilde anlatayım. Buradan buraya kaç tane model uygulamışız onu da göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane model uygulamışız. Peki on, bu on beş e, modelimiz kaç santime denk geliyor onu da göstermek istiyorum size. Hemen şuradan, evet, yirmi iki santime denk geliyor. Hatta yirmi üç santim. yirmi üç santim olmuş. Şimdi bunu bir ters bir düz yapacağız.
İlmeklerimin tamamını bu şekilde kenar tığlaması yapacağım arkadaşlar. Det-, detay olarak düğmelerini dikeceğim. Dikişimiz yok. Dikişsiz bir yelek, yakadan başlama bir yelek. Bakın bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak. Şimdi burada düzümüzü ördükten sonra ters, düz, ters. Hem arkada hem önde bir ters bir düz, bir ters bir düz. Bu şekilde ilmeklerimi kaç sıra öreceğim? İlmeklerimin tamamını bir ters bir düze çevireyim. Tekrar anlatayım inşallah. Evet, ilmeklerimi bir ters bir düz olarak buraya kadar geldim. Şimdi burada bura bir ters bir düz pat olarak burayı değiştirme imkanım yok. Burada iki tane düz yan yana geldi. Bunu ne yapacağım? Hemen bu iki ilmeği bir edip ters olarak örüyorum bakın. Bir düz bir ters, tekrar bir düz bir ters olarak orada bir ilmemizi kestim. Evet, yeleğimizi üç buçuk numara şişle ördüm. İpimi de göstermek istiyorum tekrar. İpim Himalaya Ceylan, yüz gramı iki yüz seksen metre ve akrilik bir ip. Burada beş numara diyor ama benim elim çok gevşek olduğu için ben üç buçuk numara şişle ördüm. Renk numarasını, renk kodunu da göstermek istiyorum merak edenler için. seksen bin dokuz yüz on yedi. seksen dokuz yüz on yedi. Bu da renk numarası. Çok güzel. E, açık lila. Harika bir rengi var. Evet. Şimdi ben bu bir ters bir düzümüzü üç santim kadar öreceğim. Bu bir ters bir düzü ördükten sonra tekrar size göstermek istiyorum. Çünkü kenarını tığlayacağım ve yeleğimizi hiç dikişsiz bir şekilde bitirdik. Harika bir yelek oldu. Evet bak ben yine unuttum, burada bir ters bir düz öreceğim. Ters olarak örüyorum. Evet. Bu arkayı da bir ters bir düz öreceğiz.
Bu şekilde bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Evet, bir ters, bir düz olarak örüp gideceğiz. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Şimdi şuradan hemen lastiğimizi ölçmek istiyorum. Evet, dört buçuk beş santim kadar, dört buçuk santim örmüşüm. Şimdi ise kenar tığlamasını yapacağız. Bakın bitirdim. Bu önü, burası da arka kısmı. Şimdi kesip bitirdikten sonra hemen şöyle yakın çekim yapayım biraz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum ve hemen şu bir arkaya bakın, bir tane arkaya ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum ve bir, iki şu şekilde atlıyorum. Tekrar burayı göstermek istiyorum size. Başına doladım tığımın. bir, iki. Şu araya şu şekilde uzunca çekiyorum. Yine aynı şekilde araya zincir atmıyorum. Başına doluyorum ve bu hemen arka kısmına bu şekilde bir çaprazlama yapıyorum. Tekrar aynı şekilde başına doluyorum. bir, iki atlıyorum. Tekrar başına doluyorum ve bu sefer bir geriye bu şekilde bir tığlama işlemi yapıyorum. bir, iki, tekrar başına doluyorum. Bakın şu aynı noktaya bu şekilde bir çaprazlama tığ işi yapıyorum. Başına doluyorum. bir, şu şekilde bir, iki atlıyorum. Tekrar başına doluyorum. Gerideki bu şekilde tüm komple bakın bir, iki atlıyorum, hemen üçüncüye başına doluyorum.
Bu şekilde şimdi buradan başladım ben. Tüm komple yakada dahil etek ucu tekrar burada bitireceğim. Tekrar bir defa daha göstermek istiyorum. Bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye başına doluyorum ve tekrar bakın geriye geliyorum. Tığlamam bu şekilde. Bu şekilde komple her tarafını tığlayacağım. Evet arkadaşlar, ben dört bir etrafını tamamen dolandım. Bakın şimdi bitiriyorum, çok az kaldı. Şu bitiş yerini size nasıl birleştirdiğimi, buradan başladım, bakın şu uçtan başladım, ipimi kopartmadan yine aynı şekilde bu uçta bitiriyorum tığlama işlemini. Ve burada hemen şu uca bu şekilde kaydıracağım ve keseceğim. Evet, kestim ve burada ipimi gizliyorum. Sıkılıyorum ki yelekleri yıkanıyor, çünkü yıkanırken hiç dikişsiz bir yelek oldu. Evet, yeleğimizin son halini göstermek istiyorum size. Ben üç tane düğme diktim. Harika bir yelek oldu gerçekten. Çok güzel bir cici yelek oldu. Bakın burası tığladığım yerler. Yaka kısmı. Yakayı derledi, toparladı bakın. Velhasılı örmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, harika bir yelek oldu. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.